Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Craft Fighter'ın ikinci bölümündeyiz. Vallahi duramadım, başladım abi, çok sevdim oyunu. Ee, yine zombi pigman olduk, yine bu olduk, yine medium. Aslında hard oynayacağım sonrakinde. Biliyorsunuz her bölüm her bölüm artık bir bölüm içinde üç kere oynayacağım.
Round one, ready,
Fight. Ne oldu kardeşim? Sen bana combo atabilirsin, ben bilmiyorum ama ben de sana fombo atarım, anladın mı? Fombo, bak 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 bak. Bas git ya, bir şey yapamıyorsun, sadece bir kere vurdum. Bu aa, aslında iki kere, aa, aslında combo. Ama olsun, ben seni yenerim dostum, kombosuz. Bir. Yeah. Ve elli saniyede yere yatırdık. Aslında kırk saniye. Bir de konuşma var. Ne oldu? Aa. Abi ben neden yapamıyorum ya? Ben de uçuyorum. O benim üzerime mi tükürüyor ne? Ha, yumruğuymuş lan. Öl öl öl. Gel. Gel abi. Wow. Ha, dur lan. Abi dur diyoruz sana. Dur dedik sana. Durmuyor abi ya. Dur diyoruz, durmuyor. Çok sinirlendim, öldürdüm. Evet arkadaşlar, ikinci. Evet, pig olduk. Ola ola pig olduk. Bu da yanlışlıkla peaceful seçtim ama. Demek ki the end artık. The end. Grubu.
Round one, ready,
Bir de Enderman olsaydı, böyle ışınlanma hareketi olsaydı süper olur. Oo. Hmm. Lan ne vuruyorsun ya? Bir şey yapmaya çalışıyoruz burada. Oğlum ne vuruyorsun lan sen? Al, al sana. As, as. Abi öğrenmeye başlıyorum lan. Ya. Ah, ah efendimiz. Ah, tövbe tövbe.
Two, ready, fight.
Fight. Yes, fight. Hı. Ya öl art. Sonra gel. Efendimiz, Efendimiz hiçbir şey. Efendimiz. Efendimiz dans ederim senin için. Evet. Yes. Abi ben bunu seviyorum. Abi yine seçtim, dur. Hard. Bakalım.
Versus. Hiçbir şey.
Round one, ready, fight!
Oo. Abi herhalde ben çok iyi seçtim onu. Oo, Somalo çekiyor. Aa, vurmaya çalışıyor. Aa, bu öyle şey yapmayı biliyor. Lan oğlum bu çok zor lan. Ne böyle seçtim ben? Ha, bildiğim bu valla et, atak.
Round two, ready, fight!
Ha, armadillolu. La, korumayı unuttum ya. Lan nasıl vuruyorsun lan sen? Ee, abi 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 abi. Abi abi ve abi. Hmm. Abi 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 abi. Ölmedi. Hı. Oh, hayır ya. İki hakkım olsaydı var ya. Evet arkadaşlar. Bu bölüm de böyleymiş. Böyle olmuş. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.